Sevgili davetsiz misafir izleyenleri, biz Karadeniz turumuza Taha ile beraber devam ediyoruz. Bugün Karadeniz'in incisi Ordu'dayız ve yanımda çok enerjik, deli dolu bir hanımefendi bulunmakta. Gamze Hanım, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk önce sizi tanıyabilir miyiz?
1995 İstanbul doğumluyum. Kocaeli Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği mezunuyum. İkinci kademe voleybol antrenörüyüm. Voleybola Eczacıbaşı altyapısında başladım. Fenerbahçe, Sarıyer Belediyesi gibi değişik kulüplerde de görev aldım. Böyle.
Bayağı güzel ve <clears throat> köklü bir geçmişiniz var aslında. Peki bu kulübü açmaya nasıl karar verdiniz? Hikayesi nedir?
Şöyle, ben 8 yıldır antrenörlük yapıyorum zaten. Bu işin içindeydim. Geçtiğimiz son iki sezonda yine yetişkin kadınlarla beraber çalıştım İstanbul'da. Ordu'ya geldiğimde böyle bir imkan olmadığını fark ettim. Ve ben de dedim ki neden yapmıyorum ki? Yani buradaki kadınlara neden böyle bir fırsat vermiyorum? Sonuçta günlük stres, iş stresleri, evdeki işleri ve yoğunluklarından haftada en azından bir saat kendilerine zaman ayırsınlar istiyorum.
<clears throat> Peki kulübümüzde faaliyetlerimiz şimdi anladığım kadarıyla kadınlar üzerine. Ne gibi faaliyetlerimiz var?
Şöyle 18-55 yaş kadınlar için voleybol antrenmanları yapıyoruz. Haftanın iki günü şu an olarak cumartesi ve pazar günleri çalışıyoruz. Recep Kara Spor Salonu'nda ve Atatürk Spor Salonu'nda. Antrenman saatlerimizde cumartesi günü 10.30, 11.30 ve 15.30, 16.30 olarak şu an devam ediyor. Pazar günü de yine 15.30, 16.30 olarak bir saat antrenman yapıyoruz.
Hı hı. Peki bu bir saat içerisinde tam olarak neler yapacağız? Bir de oradaki akışı anlatabilir misiniz?
Tabii. Şöyle kısa bir ısınmamız var. Ondan sonra 40 dakikasında antrenmanımızın teknikleri çalışacağız. İşte voleybol, parmak pas, manşet, smaç, blok, defans, servis karşılama gibi. Son 20 dakikada da işte antrenmanda öğrendiklerimizi uygulayabileceğimiz kendi aramızda maçlar yapacağız.
Hı hı. Bu aynı zamanda insanların birbirleriyle sosyalleşmesi açısından da çok önemli. Çünkü daha sonrasında şu da olabilir. Beraber belki de ders dışında toplanıp maçlar da düzenlenebilir.
Kesinlikle, yani şunu gördüm ben daha önce çalıştığım yerde zaten. Kadınlar birlikte zaman geçirdikçe inanılmaz bir arkadaşlık ve sinerji oluşuyor. Yani antrenman sonlarında kahve içmeye gidilebilir, beraber aktiviteler yapılabilir. Ben de mesela bunlara katılmayı çok isterim. Çok seviyorum böyle şeyleri çünkü. Yani kadınların beraber bir şeyler yapması benim çok hoşuma gidiyor.
Peki Gamze Hanım, sizinle çalışan sporcularınız için bireysel ne gibi çalışmalarınız var?
Şöyle bazı matematiksel şeyleri var voleybolun. Mesela pozisyonlar gibi, işte pasörün kaçması, orta oyuncunun kendi yerine gelmesi gibi. Ben onları antrenmanda çizip örnek olarak gösteriyorum. Ve evde de bunları çizerek üstünden geçmelerini istiyorum. Çünkü uygulama olarak yaptığımızda biraz kafa karışabiliyor. Kağıt üstünde göründüğü zaman daha net oluyor sporcular için.
Peki ileriye dönük hedefleriniz nelerdir?
İleriye dönük hedeflerimiz şöyle, şu an söylediğim gibi sadece kadınlarla çalışıyoruz ama biraz daha zaman sonra yüksek ihtimalle çocuklar için de bir grup açıp onları da altyapıdan yetiştirmek istiyorum.
Tabii evet, oradaki çalışmalarınız daha farklı, onlara yönelik olacak.
Evet.
<clears throat> Gamze Hanım, çok teşekkür ederim güler yüzünüz için, sohbetiniz için.
İnşallah. Ben çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Sağ olun.
Sevgili izleyenler, bugün Taha ile beraber Ordu'daydık. Diğer şehirlerimizde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.